Ay.
Sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Misafirim de gelecek bugün. Yeğenim gelecek. Abimin kızı. Bircan Hanım. Ona paça çorbası yapıyorum. Şifa olur inşallah. Böyle. Şimdi onlar bir kaynasın. Biz kahvaltı yapana kadar o kaynasın. Ondan sonra etlerini tabii ufak ufak şey yapacağım, doğrayıp çorbasını yapacağım. Güzel olacak. Hadi bakalım. Çayı da demledim. Şimdi doldurayım yavaş yavaş. Termos rahat oluyor ya. İki bardaklık çay bize yetiyor.
Oh. Güzel oldu. Tavşan kanı gibi. Mis mis. Gideyim çağırayım şu beyefendiyi. Çok sağır ya, çok televizyon sesini açıyor. Gideyim çağırayım şunu. Hadi kahvaltı hazır. Aufstehen. Esin esin. Dün akşam saat on olmuş. Karnım acıktı. E, yedin yedin daha nerene yiyeceksin ya? Hayır dedim. Vermedim yemek vallahi. Aç yine yattı. Oh. Şişti iyice. Geliyor bizim Tintin. Hadi gel gel. Bugün kötüsün herhalde vallahi.
Günaydın.
Günaydın günaydın. Bugün kötüsün. Tısılayıp duruyorsun yine. Ne oldu? Yerinde yatamadın mı? Koltukta yatmışsın. Yatağı da boşuna bozdum.
Hiç rahat edemedim hiç.
Neden?
Orası bak ahırı.
Ha, yatak. En lüks yatağı aldık gittik. Ee, yine de kakılıyor.
İşte o ya işte.
Fi, Fizana çıksan yine kakılır. Bu, bu dünya böyle. Bana hiç kakılmıyor vallahi. Mışıl mışıl uyuyorum. Mis.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi billahi. Ha şekerini de at. Bir yattım böyle. Hmm. Çok güzel rahat ediyorum.
Şu Ayşe'ye telefon edebilir misin? La bugün o kanefelere şeye gelme.
Ben sana ne dedim? Buraya dinlenmeye geldin. Hiç kafayı hiçbir şey takmayacaksın. Ben boşuna gelmedim. Bak o kadar zahmeti çekip de. Takmayacaksın. Anladın mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizimkinler geldi. <laughs> Hoş geldiniz. Tam da ezan okunuyor. Gel gel. Açık kapı açık. Gel. Gel. Tam da işim bitti. Paçayı da ayıtladım. Şunları bir de şey yap. Ay. Geldim geldim bir dakika. Ay ellerim de pis. Geldim. Kapıyı açayım. Şu ışığı da yakayım. Buyurun. Gel bakalım.
Beni çekme sakın.
Gel gel. Gel bir şey olmaz gel.
Çekme beni ya.
Olsun ve olsun gel gel. Buyur.
Hoş geldin aslanım, bir öpeyim. Oh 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 büyümüş büyümüş. Sen de hoş geldin. Oh.
Hoş bulduk sen de.
Canım benim. Hani Salim? Geliyor mu?
Aşağıda o.
Camiye mi gidecek yoksa?
Yok. Evet.
Ha tamam. Hadi buyurun.
Sen müsait misin değil misin diye.
Buraya mı oturursunuz mu? İçeri mi?
Bilmem, sen bilirsin.
Gel gel buyur. Ben mutfaktayım ama istersen.
Tamam, gelelim o zaman.
Gel o zaman gel. Ha şu işi de kapatayım. Mutfağa geçin. Çok pis kokuyor değil mi? Şey paça yapıyorum da.
Yok, bir, bir şey kokmuyor.
Pa, pa, paça çorbası yapıyorum size. <laughs> Şifa olur sana.
Ay inşallah hadi.
Ay, İnşallah. Hadi geç geç. Dur. Ay. <laughs> Ne?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
<laughs> Hoş geldin Salim.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Salim benim görümcemin oğlu. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hadi.
Ne oluyor?
Buyur otur. İyilik senden ne haber?
Oh Allah aşkına.
Hatice görmesin seni. Salim dayı, Salim dayı.
Yok ya.
<laughs> Ya hep öyle diyordu.
Ha.
Tabii sen hatırlamıyor musun?
Ha, çok seviyordum.
Kucağından inmiyordu küçükken.
Evet, çok seviyordum.
Geç geç. Geç.
Benim
Tamam tamam. Korkma. Otur otur şuraya.
Salim dayı, Salim dayı ha.
He Salim dayı, Salim dayı. Görse tanımaz.
Evet, görsün de hatırlasın şimdi.
Ha görsün de hatırlasın.
Ha.
Bak Hatice iyi bak, bu Salim dayın kucağından inmiyordun küçükken. Ya.
Seni çok seviyordum.
Gerçekten. Hala seviyor.
Şeydeki eee
He.
Vatan Caddesi'nde Luna Park vardı.
Ha.
Karagümrük'ten iki yüzü oraya götürmüştüm.
Ay. <laughs>
<laughs>
Dur şöyle kapat.
Allah bin bereket versin.
Paça çorbası yaptım. Hmm, mis. Yanına da bir pilav. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ay. Sirkeli güzel olur. Ramazan gelince Ramazan'da yapacağım. Allah izin verirse. Çok seviyor. Arada bir gider yer. Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
He. Zor durdun Salim. Zor zor. He.
Ha.
<laughs> Ne oldu?
Şey, sıkıcı burası ya.
He. Namazları kıldık.
İyi Allah, Allah kabul etsin.
İrcan'la. Amin. Of. Adam da içeride kılıyor.
Ha.
Ki, kimi sen telefon alo diyor.
Ee,
Aa, kendi kendine mi açılıyor bu telefon? Aa, o nasıl oluyor? Kaldırmadan alo diyor. <laughs> Ay, benim telefon öyle değil. Hadi konuş sen de.
Pek konuşmuş sevmez o.
Bak kızlar da seni görmek istiyordu. Bak bana bak bana.
Bak bak.
Yapma ama bak.
Halan kızlar seni görmüyor.
Darılırım ama bak. Kaça gidiyorsun sen şimdi?
Orta ikiye.
Bak. Bak kızlar seni görsün.
Orta ikiye gidiyor halası.
Orta kimi?
Aha.
Maşallah. Sınıfında birincisi.
Tabii.
Maşallah. Benim torunlarım da öyle. Sınıfın birincileri.
Aferin.
Sen, sen, seni diyelim dayıya vereyim, alsın götürsün Almanya'ya diyelim.
Oh, gelir mi?
O değil laf değil.
Oo.
<laughs> Vallahi öyle değil.
Laf diyor yani inanmıyor.
<laughs>
Olur mu olur, niye? Olmaz mı yani? Biz geliriz buraya, biz bakarız. Ya.
Torunlarından bir tane alalım sana.
<laughs> Olabilir.
Ne ne?
Gördün mü?
Ne dedi?
Torunlarından diyorum.
Ya.
Ne diyor?
Bir, nesin bir şey ağzı var dili yok, konuşmuyor ki. Utanıyor, çok utangaç. Ben de öyleydim küçükken ha. Vallahi. Eniştemden bir zaman utandım.
La ilahe illallah.
Hala öyleyim ya. Böyle bu konuştuğuma bakma ben. Böyle ne bileyim ben utanırım.
Hmm. E biz yabancı değiliz ya ondan.
Ya. <laughs> Yabancı da.
Hadi gidelim diye tutturdu.
Şimdi mezarlığa mı gidiyorsunuz ziyarete?
Aha, aha.
Hadi. İyi, iyi olur.
Bir de, bir de orayı ziyaret.
Biz gittik geçen de. Siz de gidin. Geliyor. Kocam geliyor.
Buraya gelmişler, bir de oraya buraya.
Ha ha iyi olur vallahi çok iyi olur.
Kalk oğlum dayı diyor.
Yapalım
İlk defa bugün dışarı çıktı, camiye gitti cumaya. Ya bir de işte şeye gittik, kapının önünde arabaya bindi. Ne oldu?
Hiç baktım güzel çekiyor telefonu.
He.
Güzelmiş.
Ya bin üç yüz verdim telefonuma.
Oo.
Vallahi ne yapalım?
Güle güle koy.
bin üç yüz euro mu?
Evet. bin üç yüz euro.
Güle güle kullan.
Sağ ol. Şu şeyi bozuldu, şu hani şarj takma alet yeri.
He.
Ramazan da anlıyor ya. E, orijinal parçasını ısmarladı, söktü taktı.
Ee.
Onu da yapıyor. Yani anası gibi böyle <laughs> yapmadığı iş yok.
Biliyor musun? E, elinden her iş geliyor demek ki maşallah.
E, evet. Yetenek çok.
Neyse biz kaçalım.
Oldu. Siz bilirsiniz. Yine buyurun gelin.
Artık siz geleceksiniz.
<laughs> Kısmetse.
Kısmetse mısmetse yok.
Ya giden gelen oluyor Salim, tamam gerçekten. Haber veriyorlar mesela geleceğiz. E, gelme diyemezsin, ayıp olur.
Telefon edeceksiniz. Gelip ben buradan alacağım.
Ta- tamam öyle, tamam öyle olur. E, vaktimiz oldu mu?
Yiyeceğiz, içeceğiz. Getirip bırakacağım buraya.
Tamam anladım, sağ ol.
Allah izin verirse.
Yani <laughs> almış götürmüş kadar <laughs> oldu.
Allah canımızı sağ ederse, etmezse artık onu bilemem.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Size güzel bir ızgara yapayım Allah izin verirse.
Ya şart değil be, ne ızgarası ya ya vallahi.
Vallahi diyorum. Yok.
Ben bir çay yeterli, ne ızgarası ne yeme.
Burada ızgara yapamazsın. Benim, benim dayı, benim dayım ızgarayı sever. Değil mi dayı? Sever bu.
Sever sever ya, o sever.
Neyse bize müsaade dayı.
Sadece beni sevmez.
Müsaade
Sever sever, beni de sever.
Oradan o geliyor şeyde, şeyde merdivenin başında şu
Ama ben sevmem.
Tamam olur dayı. Hadi Allah'a ısmarladık.
Vallahi şu ayakkabılar vardı.
Beklerim ha.
Ben nereye koydum? Halen bulamadım. Halen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi ay şu, şurada mı acaba ya? Yok, orada da yok. Burada da yok.
Sen de iyi bak.
Vallahi hayret.
Allah acil şifalar versin. Çok geçmiş olsun.
Hadi oldu Salim.
Hadi yengeciğim Allah'a ısmarladık.
Hadi. Hadi güle güle. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Hastalıklar al oğlum. Bunları bak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Kavunu kabuğunu da al. İneklere ver.
<laughs> Hadi canım öpeyim. Oy, ay kurban olayım seni yaradan.
Oh. Hiç dayanamadım. İyi.
Ay canım, Allah sana da şifa versin. İnşallah iyileşirsin.
Amin inşallah, inşallah. Amin.
Yenge Allah'a ısmarladık.
Güle güle Salim.
Allah'a emanet olun.
Hadi sen de.
Beklerim Allah'a izniyle.
Hadi inşallah. Ee, Bircan şu çiçeği de almak istersen onu da al. Bak şurada var. Şunu.
Ha, yok ya, bizimkiler atıyor, istemiyorlar.
Hay. Tamam. Tamam tamam. Sen bilirsin. Fazlalıkları hep kaldırdım zaten.
Ha, iyi ya.
Ne yapayım?
Hadi Allah'a emanet olun, hakkını emanet.
Hadi oldu. Sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz. <laughs> Ben de seni öptüm hadi. Hadi canım.
Gitmeden gene görüşelim valla.
İnşallah. Görüşürüz yine.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hakkınızı helal edin.
Ayağına sağlık. İyi yaptın be, geldin ya. Bir tadıyla tuzuyla oturduk, konuştuk, sohbet ettik.
Ha, hakkınızı helal edin.
Oh. Ama helal olsun.
Hadi. Tekrar görüşürüz.
Çekmedim onları çünkü olmuyor. Her şeyi de alamıyorum yani telefona.
Tabii evet. Hadi hayırlı günler.
Hadi. Hadi sana da.
Allah'a emanet olun.
Hadi sen de. Abimin kızı yeğenim. Bu kapı durup dururken açılıyor. Gece açık kalmış. İki gece. Ama nasıl açılıyor bu kapı? Vallahi ben hayret ettim. Öbür tarafta cinler vardı ama burada da mı var? Korkmaya başladım vallahi. Niye açılsın bu kapı? Vallahi cinler buraya da mı geldi yoksa? Vallahi korkmaya başladım ben ha. Dün gece yine açık kalmış. <clears throat> Evvelsi gün yine açık kalmış. Bir kalktık sabah açık kapı sonuna kadar. En iyisi kilitlemek lazım ya. Gerçekten korkmaya başladım. Balkondan şunları çekeyim. Şöyle. Gittiler mi? Ha, bindiler. Of of. <laughs> Hadi güle güle. Güneş de görünmüyor ki. <laughs> Ben de öptüm, ben de öptüm. Hadi güle güle. Dikkatli gidin.
Hmm, alttan gidecekler herhalde mezarlığa. Oradan gidiliyor mu ki? Ha. Sola döndü. Soldan yukarı gidecek. Ha. Ha, oradan gidiyor. İyi. Şu kim yeter mi? Şu giden. Tanımıyorum onu. Gel otur gel. Senin zaten işin bitmez. Aysel'miş. Ben de yetere benzettim arkadan. Ah, herkesin işi var ya. Benim sanıyordum ama. Ya. Of. Aman aman. Aa, şu sandalye buranın. Şunları alayım. Yerine koyayım. Şöyle. Şunu da alayım. Balkonun sandalyesi. Ay. Anam anam. Al şunu. Ay, bu ne olmuş ya? Ay. Hı. Tamam. Yemeğimizi yedik. Misafiri yol çektik. Sağ olsunlar gelmişler. İlkindi namazını da kıldık. Acaba bir parça yatsam mı acaba, dinlensem mi? Benim kocam şimdi geliyor yatar. Yatsın. Şurada bir uzansın. Aman o da şimdi televizyon açar tan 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 kulağımın dibinde. Hiç sevmem. Sevmiyorum televizyon sesini. Dizi de bakmayı sevmiyorum. Ama şimdi şurada dinleneceğim. Odama gideyim en iyisi. Geliyor. Tin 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 tin. Aman. İyi kalkmış geliyor. İyi. Odama gideyim. Uzanayım şöyle kapımı da örteyim. Uf. Oh, şurada yatağıma uzanayım. Aman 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 aman. Of. Oh. Şöyle bir güzel uzanayım ya. Kendime geleyim. Of. Çok şükür biraz dinleneyim. Uf.
Of, günler geçmiyor ya. Daha yarın cumartesi, pazar, pazartesi. Öbür pazartesi gideceğim. Oo, kaç gün var? Yedi, sekiz, dokuz, on gün var. Oo, çok ya. Vallahi günler geçmiyor. Ay bir hafta bile çok bana ya. Nereden geldim ya? Allah'ım nereden geldim? Üf. İnternet olmuyor doğru dürüst. Video atamıyorum. Herkesin işi var, kimse yok. Aman dört duvarın arasında. Yine temizlik yapıp vakit geçiriyordum. Durmadan da temizlik de yapmak istemiyorum. O hastalık oluyor ya. Aman. Ah, açtı televizyon sesini. Daha az kısma sağır kantar. Kulağı duymuyor ya, sonuna kadar açıyor. He canım he. Bu da bir yere de gitmiyor. Vallahi üf ya. Ya. Aman. Üf. En iyisi yatayım uyuyayım aşağı. Namaza kadar. Vallahi. Ne yapayım?